Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi Punch iOS isimli bir takipçimin terleme konusunda benim geçen gün yapmış olduğum videoya bir yorumu var. Yani daha doğrusu bir yorum eklemiş ve diyor ki ben de diyor aynı şekilde terleme yoluyla ateşli rahatsızlıklarda, işte gripal enfeksiyonlarda, öksürük durumunda ben de aynı şekilde terleyerek atıyorum. Ancak diyor bal, karabiber ve tarçın gibi ürünleri bir bitki çayı içerisine koyarak terlemeyi daha da hızlandırdığına inanıyorum ve bu şekilde uyguluyorum diyor. Bunu da ben size iletmeyi uygun buldum. Çünkü ben fazla detaya girmemiştim bu videoda. Bu konuda da bilginiz olsun arkadaşlar. Bir bitki çayı içerisine bal, tarçın, karabiber ekleyerek terlemeyi hızlandırabilirsiniz.